ağzımın içine gireceğini de için bir şey. Hmm. O çünlü bir şey O çünlü bir şey. O çünlü bir şey. Kurban olarım. Ay Allah. Şirin çayım. Halasının şirin çayı. Aslan. Kaç gibi zavuz? Tote Nergis. Tote sen. sen. Kaç gibi zavuz? Nergis. <laughs> maskotya Nergis. O zaman ye aslan. Ne zavut aslan. Yesi te ye, totya Nergis. Takda ya aslan. Ha? Ergis. Ati totya Nergis. Çöle kurdu. Onlar da naşı totya. Onlar da naşı totya. Mama gidi mama. Birbirini gösterdi mama. Hamsın tersi. Çöle.